Ondan çok tartıştım. 3-4 saat tartıştım.
Kimden baba?
Azrail'le ben.
Rüyanda mı sen tartışıyorsun?
Ya rüyamda.
Hmm.
O rüyaydı. Ben bir ovaya girdim. Bir baston elimdeydi. O bastonla gidiyorum. Ye, su bulanık. Suyun öbür tarafına geçeceğim. Ya Rabbi sen Hıdır'ı bana gönder. Beni bu sudan geçirsin. Bakın kimse yok. Ova, kumluk. Denizin şeyi, kumluğu. Bir baktım, yüksek bir tepede, dağda bir baş görünüyor. Neden bu kartal mıdır, bu insan mıdır, bu hayvan mıdır, nedir? Böyle baka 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 bir bak kayboldu. Geldi, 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 geldi. Ha, bu insanlar işte bir mahlukat Azrail'miş. O kadar yemin içirdim ben buna. Erhan. O kadar yemin içirdim ben yemine. Sen dedim şeytansın. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bak inandın mı diyor bana. Böyle parmağını kaldırıyor. Kaç defa.
Hmm.
Dedi yanına gitmişim. Tüy yok. Bıyık yok. Sakal yok. Şeyler yok hiç. Benden uzun. Nitekim o dur yuvardan yemin içiyor. Ben de söylüyorum. Nitekim inandım. Şeytan değilim dedi. Halbuki şeytanın kıyafetine, şeytan bunların kıyafetine giremez. Rüya olsun ne olursa olsun. Ben ya yakaladım ulan ben bunu. Yakaladım iki elden. O basını kuma bastırdım. Yakaladım. O konuşuyor. Ben de okuyorum, dua ediyorum. Okuyorum, dua ediyorum. Çok uzun bir zaman geçti. Bir baktım ki elim bak, iki elim de böyle açıkta kaldı. İki elim. Böyle, <clears throat> bunu tutmuşum, bunu da üstüne, o bileğinden tutmuşum. İkisi de yok. Hiç el, bu sağa sola baktım, hiç kimse yok. Ben ağladım. Ağladım. Uyandım ki gözümde yaş var. Rüyamda. Uyandığım zaman yaş gözlerimde vardı. Onu da öyle gördüm. Ya Ezrail'i, Hızır'ı da öyle gördüm ben.